Sosyal medya mecralarının gençler üzerindeki etkisi nasıl sence?
Bence olumsuz yönde etkiliyor. Hem fikir hem fikir düşünce bakımından hem de maddi manevi her türlü açıdan e, yani bir yalan haber bile bir gencin düşüncesini özellikle Z kuşağında çok berbat bir şekilde etkiliyor. E, zaman çalıyor evet maalesef ya, yarım saat için girdiğin zaman bile bayağı bir saatlerini harcıyorsun maalesef. Öyle bir yan, öyle yandan bir e, nasıl desem vakit çalma durumu var yani açıkçası olumsuz yönde etkileyen.
Türkiye ile ilgili gururlandıran bir proje var mı? Yani ulaşım, sağlık, teknoloji gibi alanlarda.
Yani e, askeri teknolojide yani savunma teknolojisi özellikle olabilir. İşte bu yerli ve milli üretim, e, otomobil belki ilerleyen zamanlarda bayağı yükselişe geçecek. Ama onun için şu Baykar, Bayraktar, insan hava araçları vesaire gururlandıran şeyler. Ülke genelinde özellikle son savaştan sonra adını duyurması bayağı bir iyi oldu bizim açımızdan. Yani ellerine sağlık, böyle düşünüyorum.
Peki sence gençlerin bilişim teknolojilerine ilgisi nasıl?
Bu zamanda yazılıma olan genel ilgi arttı. O yüzden yani ilgimiz var. Benim de var şahsen, benim de kendi mecralarım falan var da. Yani gençler olarak e, ilgi artınca bir de gelişen dünyanın teknolojilerini görünce büyük ülkelerin e, Türk milleti, Türk genci daha çok yükselişe geçiyor bu konularda. Özellikle okullar, devlet okullarında bile e, haftanın belirli günlerinde verilmeye başlandı. Ben çok güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Ama tabii bunu da sınava dökerlerse gene sıkıntı çıkar eğitim için.
Teknofest buluşmaları gençleri nasıl etkiliyor?
Ee, özellikle Türk gencini bu son konularda, işte bu teknoloji konularında ileriye götürdüğü için ülkemiz bence Teknofest dünya açısından da önemli bir yere sahip. Özellikle bizim gençlerimiz için de bayağı önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bu sene hatta var otuz bir Ağustos'ta biz de katılacağız Samsun'a. Güzel olacak ya, güzel geçecek. Azerbaycan'daki de güzeldi.
Peki planların arasında yurt dışında yaşamak var mı?
Ee, yurt dışında yaşamak şu şekilde, buradaki üniversite hayatımı bitirdikten sonra belki hani e, orada bir doktora süreci vesaire için gidebilirim ama onun işte ülkemden vazgeçmem. Yani ülkemin geleceği için çalışmaktan gurur duyuyorum.